Bu okul 1945 yılında Kumlutarla köyünde Hasan Hüseyin Kırımoğlu diye bir ileri gelen şahsın imece usulüyle, işte onun önderliğinde imece usulüyle yapılmıştır. İki köy burada bütün çocuklar okumuştur yani. İki köyün birleşiminde kurulan bir okuldur yani. Ben de burada okudum. Nasıl diyeyim, güzel bir okulumuzdu yani. Taş yapı şeyden de işte betondan da güzel bir okulumuz ama işte zamanla suyun altında kaldı. İşte zaman zaman da böyle suyun altından çıkıyor. Diyorsun ya işte yıllar önce bak biz burada ne güzel anılarımız olmuştu işte. Şunlar şöyleydik, bunlar böyleydik işte. Başınızdan geçen şeyleri kendi kendine bir film şeridi gibi geçirip gidiyorsunuz işte. Genelde taş yapım sayılır yani. Böyle taşla şeyin betonun şeyinde sağlam bir yapım olmuş yani. Onun için şey yapıyor, devam ediyor işte. Kalıyor o şekilde yani. Şu anda hemen hemen şurada 100 metre kalmış ki bizim eski köy alanımız çıkar. O kadar çekilmiş yani, hesabını yapın.